Ahmet Gör idaresindeki kamyon seyir halindeyken yol kenarında bulunan beton dubaya çarptı. Kamyonun lastiğinin sıkıştırdığı duba ok gibi fırlayarak o sırada yoldan geçen Serkan İmamoğlu'nun kafasına isabet etti. Anında yere yığılan vatandaşın yardımına ilk olarak çevredeki esnaf koştu. İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralıyı Gazi Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazayı anlatan bazı vatandaşlar dubanın bomba gibi ses çıkardığını, bir anda yoldan geçen adamın kafasına çarptığını söyledi.
Kamyon oradan geliyordu. Kaldırım taşını tekeri bir kaptı. Pot etti. Arkadaş da buradan geliyordu, taksici arkadaş. Taş geldi arkadaşın kafasına bir vurdu, vurmasa düşürdü yere. Evet. Ben birebir şahidim burada. Hemen peşine koştum, tampon yaptım.
Mantara vuruyor. Mantar kopuyor. Direkt yaya geçidindeki arkadaşımızın kafasına direkt geliyor. Güm diye bir ses çıktı. Biz sadece arkadaşı yerde yatarken gördük. Kamyoncu da şaşırdı zaten ne olduğunu.
Ben gördüm, saniye saniye gördüm.
Polis ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı.